Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da kapak resminden de görmüş olduğunuz üzere Google Play'e oyun yapma serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yapacağımız oyun hakkında sizlere birazcık konuşacağım. Oyunu sizlerden bahsedeceğim. Videomuza tam geçmeden önce arkadaşlar, eğer bu serinin devamını istiyorsanız ve videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, atıştırmalık bataklığı anlamına gelen bir isim. İsmimiz Snake Swamp. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun ismi arkadaşlar budur. O yani oyunumuzun ismi budur arkadaşlar. Size belirteyim. Ha tabii bu oyunun ismi değişebilir arkadaşlar zamanla. Sizin yorumlarınızla vesaire değişebilir. Ama oyunumuzun ismi Snake Swamp, Türkçesi ise atıştırmalık bataklığı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, oyuncunun ekranı burası olarak varsayalım. Arkadaşlar, aynı Subway Surfers oyunundaki gibi şu şekilde 3 tane şeridimiz olacak. Bir de karakterimiz olacak arkadaşlar. Karakterimiz arkadaşlar bir tane timsah. Karakterimiz arkadaşlar timsah olacak. Bu bizim ana karakterimiz. Şöyle temsil olarak bir tane timsah çizelim. Tamamdır. Bu bizim timsahımız. Aynı Subway Surfers'taki gibi arkadaşlar. Sağa sola vesaire parmağımızı kaydırarak. Yani arkadaşlar size şu şekilde ben söyleyeyim. Hemen rengimizi mavi yapalım. Şöyle sağa sola bu şekilde parmağımızı sağa sola kaydırarak, ekranı sağa sola kaydırarak arkadaşlar bu timsahımızı buraya, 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 yani sağ, orta, sol 3 şerit arasında arkadaşlar götüreceğiz. Şimdi peki biz bunu neden yapacağız? Arkadaşlar timsahımız gitmeyecek. Olduğu yerde duracak. Yani Subway Surfers'taki gibi ilerleyen bir oyun olmayacak. Şimdi size şu şekilde belirteyim ben. Hazır mavi rengimiz de var. Ama öncesinde bir ekran daha çizelim size göstermek için. Evet. Şimdilik bu ekranı kullanabiliriz. Size göstermek amaçlı. Şimdi ekranın en altında şu şekilde bir su olacak. Şöyle. Bu suyun üzerinde arkadaşlar bizim şerit diye hitap ettiğimiz 3 tane yaprak olacak. Ben şu an çok kötü çiziyorum.
Arkadaşlar 3 tane yaprağımız var suyun üzerinde. Ondan sonra bizim bir tane de şöyle bir duvarımız olacak. Renkleri şu an temsili belirtiyorum. Bu da arkadaşlar bizim duvarımız. En üstte de arkadaşlar şöylemesine bir gökyüzü olacak. Şu şekilde güzel olduğunu yani temsili olarak. Şimdi bizim timsahımız nerede? Bizim timsahımız burada. Bu timsahımızı alalım. Şimdi timsah burada. Suyun üstündeki yaprakta. Sağa, sola vesaire gidiyor. Peki neden gidiyor? Bu da çok önemli. Biz ekranımızın göremediği bir yer arkadaşlar ne yapacağız? 3 adet şu şekilde spawner, yani yiyecek bir şeyler spawn eden 3 tane blok koyacağız. Her şeridin karşısına bu şekilde denk gelecek şekilde bunu yapacağız. Arkadaşlar bu spawnerlar peki ne spawn edecek? Şimdi gelin bunlardan bahsedelim. Birincisi ve en önemlisi arkadaşlar et. Bu bizim yiyeceğimiz et olacak. Peki biz bunu neden yiyeceğiz? Hepsine değineceğiz. Öncelikle spawnerlar neleri spawn edecek? Bunlardan bahsedelim. Birincisi et arkadaşlar. İkinci yiyeceğimiz çürük et arkadaşlar. İsimlerini de alt kısımlara yazalım. Evet. Et ve çürük et. Zaten mantığı anlamış olabilirsiniz. Et arkadaşlar bizi yani olumlu, çürük et olumsuz, bize zarar verecek. Biz de çürük etten kaçacağız, eti yemeye çalışacağız. Zaten mantığı kafanızda kurmuşsunuzdur. Ama sadece bu ikisi gerçekten oyunu acayip sıkar. O yüzden spawn edecek birkaç tane daha bir şey düşünüyorum. Şimdi size bunları göstereyim. Spawn edilecek üçüncü şey ise arkadaşlar tuğla. Özelliklerine tek tek değineceğiz arkadaşlar. Şimdi tuğla. Bunu size söylüyoruz. Söyledim. Yani cümle kurmakta biraz zorlanıyorum bayağıdır video çekmediğim için. Dördüncü spawn edilecek şey ise arkadaşlar kalp. Bu şekilde ve son olarak beşinci var. Beşinci spawn edilecek şey ise arkadaşlar soru işareti. Şu anlık bunları düşünüyorum. Daha sonradan bir şeyler eklenebilir. Bunları sizlere belirteyim. Şimdi ekranımıza geri dönmek istiyorum. Bu sefer UI ekranını çizelim. Ekrandaki düğmeleri ise burada karışık olduğu için şurada buraya çizeceğim. Arkadaşlar ekranın en altında şöyle kare bir şey olacak. Çok güzel. Ondan sonra bir tane de böylemesine dikdörtgenimiz olacak. Çok güzel bir dikdörtgen çizelim hemen buraya. Çok da güzel olmadı ama neyse. Bu şekilde yukarıda da şöyle bir dikdörtgenimiz olacak. Bu ne oğlum?
Tamamdır. Bir tane de şurada şöyle bir şeyimiz olacak oyun anında. Şöyle yapalım. Bunun içinde şöyle pembe bir barımız var. Şöyle sizler için tamamen bunu boyuyorum. Güzelce anlayabilin diye. Ondan sonra burada arkadaşlar şöyle mavi yerde yazacak yazı. Yani şöyle göstereyim. Daha belirgin olsun. Şöyle bu mavi yerde yazacak yazı arkadaşlar. Skor. Üstündeki şu renkte yazacak olan şey ise arkadaşlar skorun kaç olduğu. Yazamadım, bu ne oğlum? Yani size ben en iyi şekilde şöyle anlatabilirim. Bu oradaki kare olsun. Burada skor yazıyor. Mesela 55 skorumuz var. Yukarıda da 55 yazacak. Bu kare yani o. Umarım anlamışsınızdır. Umarım size iyi anlatabilmişimdir. Şöyle ben bir siliyorum. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar gelelim bu bara. Bu bar arkadaşlar bizim açlık barımız. Size şu şekilde göstereyim. Bu sürekli olarak azalma durumunda olacak. Yani böyleyse arkadaşlar. Abo o silgi ne lan böyle? Mesela arkadaşlar bu bu şekildeyse mesela. Zaman geçtikçe et yemedikçe bu böyle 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 bu azalacak. Eğer ki arkadaşlar bu bar sıfırlanırsa oyun bitecek. Kaybetmiş olacaksınız. Peki gelelim bu yukarıdakine. Bu arada şu oka da gerek kalmadı. Oku da yok edelim. Şimdi gelelim bu yukarıdaki bara. Aslında bu tam olarak bar sayılmaz. Çünkü bu bizim kalplerimizi gösteriyor. Bizim arkadaşlar 5 tane kalbimiz var. Eğer ki bu spawnerlardan düşen herhangi bir tuğlayı yersek bizim bir canımız gidiyor, patates oluyor arkadaşlar. Eğer spawnerlardan düşen bir çürük eti yersek bizim kalbimiz, bir kalbimiz yarım olarak gidiyor. Yarım kalbimiz gidiyor. Eğer arkadaşlar bizim bütün kalplerimiz biterse otomatikmen tahmin edeceğiniz üzere oyunda bitiyor.
Yukarıda da şu an kalpleri yuvarlak olarak temsili çizdim. Yani buradaki her şey şu an temsili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar oyunun görsel tasarımını anlattım. Yukarıdaki spawnerları anlattım. Burada oyunun ismini verdim. Burada 3 şerit sistemini ve burada da GUI'leri anlattım. Ama atladığım bir şey var. Bu nedir? Arkadaşlar biz eğer spawnerların düşürmüş olduğu bonusu yersek arkadaşlar bu kare ekran beliriyor. Evet. Eğer biz bu soru işaretini yediğimiz zaman burası ilk olarak şöyle bir ekrana dönüşecek. Ya bu niye böyle oluyor Allah'ım? Burada arkadaşlar istiyorum ki şöyle bir tane çarkımız olsun. Pardon. Sizlere şöyle farklı renklerde gösteriyorum. Şöyle bir tane çarkımız olsun. Bu çark böyle dönsün, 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 dönsün. Bu kadar süre döndükten sonra ise ben şu an aklımda arkadaşlar birkaç tane özellik var. Döndükten sonra arkadaşlar bu özellikleri burada belirsin. Dediğim özelliklerden arkadaşlar bir tanesi mesela şöyle bir şey olsun. Mesela arkadaşlar bu özellik nasıl olsun? Bu mesela bunu aldığımız zaman 2x skor olsun. Skor konusuna değineceğiz. Mesela bu 2x skor. Ya da ne bileyim böyle başka bir özellik yaparız. Bu özellik şöyle olur. Tamam mı? Mesela bu da ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Mesela bu da işte kalkan olur. Bu kalkan. Kalkan sayesinde tuğla ve çürük et bize zarar vermez. Kalkan olabilir. Ondan sonra başka ne olabilir? Kalkandan sonra mesela düşünelim arkadaşlar. Bunları böyle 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 ekleyeceğiz. Bir sürü soru işareti özelliği ekleyeceğiz. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi şunları bir silelim. Yani burayı da anlamışsınızdır. Ama burası böyle full açık durmayacak. Soru işareti yediğimiz zaman burası gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu çizgiyi de çekelim tekrar. <laughs> Yani soru işaretini yediğimiz zaman buradaki bu ekran gelecek. Şimdi devam edelim. Demin skordan bahsettim. Skor sistemi nedir? Arkadaşlar her et yediğimiz zaman skorumuzu arkadaşlar bu et ne yapsın biliyor musunuz? Her et yediğimiz zaman skorumuz artı 1 olsun. Bence mantıklı.
Her arkadaşlar bonus yediğimizde ise de artı 3 skorumuz artsın arkadaşlar. Zaten amacımız da bu skor olsun. Yapmak istediğim başka bir şey daha da arkadaşlar para sistemi. Para sistemi ise arkadaşlar para sisteminin formülünü şu şekilde düşünüyorum. Aldığın skor bölü 2 eşittir bu turda kazandığın para. Formül bu şekilde olacak. Mesela ben yaptım, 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 yaptım. Hop, ne oldu mesela benim 120 skorum oldu. Hemen oyun bunu hesaplayacak. Aldığın skor 120 bölü 2 eşittir 60. 60 ne oluyor? Bu turda kazandığın para. Yani arkadaşlar 120 skor yaparsanız arkadaşlar 60 paranız olacak. Bu şekilde size o oyunu özetleyebilirim. Gittikçe daha farklı özellikler de ekleyebiliriz. Ha, bu arada bu yiyecekler arkadaşlar tam olarak hepsinden bahsetmedim. Mesela kalpten bahsetmedim. Arkadaşlar atıyorum benim iki kalbim eksilmişti. Ben eğer kalp yersem bir kalbim geri gelecek arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Eğer bütün kalplerim doluysa hiç kalp spawn olmayacak. Çürük et ise çürük etten bahsettik zaten. Bonustan da bahsettik. Şu anlık yapmak istediğimiz oyun projesi budur arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu oyunu Unity'de geliştireceğiz. Bu videoda birinci bölümde biraz size oyundan bahsettim. Videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.